Arkadaşlar merhabalar. Şimdiki konumuz habitual past. Yani geçmişte yaptığımız alışkanlıklarımız. Burada kullanacağımız 3-4 tane kelimemiz var. Used to'dan başlıyorum. Used to genel olarak kullandığımız, habitual past'ta kullandığımız kelimemiz. Eskiden yapardım, şimdi yapmıyorum demek. Used to'dan sonra fiiller birinci halde gelecek arkadaşlar. I used to smoke when I was at university. Üniversitedeyken sigara içerdim ama şimdi içmiyorum demek. Used to'yu simple past gibi düşünün. Yani olumsuz cümle yapmak için didn't kullanıyorsunuz başında ve used'daki d'yi kaldırıyorsunuz. Didn't use to şeklinde yapacaksınız. Yine verb 1 gelecek kendisinden sonra. Bundan farklı olarak iki tane daha used to yapısı var. Bunlarla da sık sık karşılaşabilirsiniz. Biraz farklı yalnız used to'dan bunlar. Birincisi be used to. Be used to'dan sonra ya verb ing getireceksiniz ya da bir noun getireceksiniz. Yani isim getireceğiz. Be used to alışkın olmak demek. Bir şeye alışkın olmak demek. I am used to living in a village. Köyde yaşamaya alışkınım demek. Burada living in a kısmını parantez içine aldım. Çünkü used to'dan sonra, be used to'dan sonra ya verb ing gelecek ya da sadece village noun da getirebilirsiniz. I am used to village. Köye alışkınım şeklinde. Diğer bir used to'lu ifademiz get used to. Get used to da alışıyor olmak, bir şeye alışıyor olmak demek. Yine get used to'dan sonra fiiller verb ing olacak, yani ing takısı alacak ya da isim getireceğiz. Bir tane noun getireceğiz arkadaşlar. I am getting used to living in the village. Köyde yaşamaya alışıyorum. Gittikçe alışıyorum demek. Köyde yaşamaya gittikçe alışıyorum. Evet, used to yapılarımız bu şekilde. Bir de geçmişteki alışkanlıklarımızda kullandığımız would var. Would'dan sonra fiiller birinci halde gelecek arkadaşlar. When I was a child, ben bir çocukken, I would play football with my father. Babamla futbol oynardım. Şimdi diyeceksiniz ki ikisi de o zaman aynı anlamda kullanıldı. Hep yapardım, şimdi yapmıyorum demek. Hem would hem de used to. İkisinin arasında ne gibi fark olabilir? Şöyle ki would'dan sonra kullandığımız ve used to'dan sonra kullandığımız fiiller önemli arkadaşlar. Would'dan sonra kullandığınız fiil şurası bir durum fiili, stative verb olmaması lazım. Bir action verb olması lazım. Yani bir iş, oluş, hareket bildiren bir kelime olması gerekiyor. Örneğin burada would'dan sonra işte be, have, ne bileyim live gibi durum belirten fiiller kullanılmıyor. Burada ayrılıyor would ve used to'dan. Yani şöyle diyelim. Used to'da bütün fiilleri kullanabilirsiniz. Verb 1 yapmak kaydıyla. Ama would'dan sonra sadece hareket bildiren fiilleri kullanabilirsiniz. İkisinin arasındaki fark bu arkadaşlar. Evet, habitual past bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.